Hemen geldim şu soruya. Bakın şimdi. Denklemin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Hemen bu ifadeyi alalım. Mutlak değer içerisinde x artı 3 eksi 5 ifadesi ya 6'ya eşit olmalıdır ya da şu baştaki ifademizi şunu silelim. Buna gerek yok. İçerideki ifadeden bahsediyoruz. Bu ifade ya 6'ya eşit olmalıdır ya da içerideki o ifade eksi 5 ifadesi ya da eksi 5'e eşit olmalıdır. Bunu düzenlersek x artı 3'ün mutlak değeri eşittir 11 olmalıdır. Bir tane daha mutlak değer var. Yine çözeceksin arkadaşım. O zaman x artı 3 eşittir ya 11 olmalıdır. Buradan x eşittir 8 olabilir. Ya da x artı 3 eşittir eksi 11 ise x eşittir. Buradan ne gelecektir? Eksi 14 olabilir dedik. Devam edelim. Bunu bu tarafa attığınız zaman x'in x artı 3'ün mutlak değeri eşittir eksi 1 ise x, arkadaşlar hemen bakalım, x artı 3'ün mutlak değeri eksi 1 olabilir mi sizce? Ne demiştik size? Bir mutlak değerin sonucu asla, asla eksi 1 olamaz demiştik değil mi? Dolayısıyla buradan asla kök gelmez. Köklerimiz o zaman çözüm kümemiz yani ÇK'mız buradan reel kök gelmeyeceğine göre oradan kök bulamadık. Hemen diyoruz ki eksi 14 ile 8 olmalıdır. Eksi 14 ile 8 olması gerekiyor dedik. Mesela arkadaşlar burada şöyle bir durum var. Diyelim ki sınavdasınız. Hız kazanma adına hani bunu şu anda alışkanlık haline getirirseniz sınavda zorlanmayabilirsiniz. Hem de ben size püf noktalarını da söylemiş olayım. Az önce demiştim ki ben size içi iç içe, yani bu şekilde iç içe mutlak değer verse bile burada ne yazdığım çok önemi yok. 6 yazsın. Hiç önemli değil. Beni ilgilendirmiyor orası şu anda. İçini sıfır yapan değer nedir burada? Eksi 3'tür. X'in alabileceği değerler toplamı arkadaşlar içini sıfır yapan değerin her zaman 2 katıdır. Yani eksi 6'dır. Şıklarda eksi 6 sonucunu veren cevaptır kökler. Mesela burada şurası da eksi 6 yapıyor. Burası da eksi 6 yapıyor. O zaman bu yöntemi kullanmayın. Çünkü şıklar arasında kalırsınız. Ama diyelim ki arkadaşlar şu şıkkı vermedim. Bunu vermediğimizi farz edin. Buradan iki tane kök gelecektir. Eksi 6 cevabını veren sadece şu anda burası var. Dolayısıyla cevabımız, doğru cevabımız neresidir? Burasıdır. Yani şu sizi kafanızı karıştırır. Bu mudur? Bu mudur? Bunu vermeseydi şu kadar işlem yapmadan kökler toplamı eksi 6 olacaksa kökler toplamı eksi 6'dır. Kökler toplamı eksi 16'dır. Bu değildir mesela. O yüzden bu yöntemi de kullanabilirsiniz diyoruz hemen. Bakalım hangi soruyu çözelim başka? Burada x'in alabileceği değerler toplamı. Bakın hemen çözüyorum soruyu. X eksi 1 artı 2 parantezinde o 2'yi dışarı alabilirim. Artık biliyorsunuz. Anlatmıştık çünkü. 3'ü de dışarı alabilirsiniz. Orası da x eksi 1'dir. Eşittir 12. Şu x eksi 1 ifadesiyle 1 eksi x ifadesi aynı şeylerdi. Bu da aynı şeylerdi. Değil mi? Hatırlayın. X eksi y'nin yazamadım. X eksi y'nin mutlak değeriyle onun eksilisi olan y eksi x aynı şeylerdi. Dolayısıyla x eksi 1'in mutlak değeriyle onun eksilisi olan bu da aynı şeydir. 3 tane var. 2 tane burada var. 1 tane burada var. 6 tane mutlak değer x eksi 1 eşittir 12 gelecektir. Her tarafı 6'ya bölersem x eksi 1 eşittir 2 yapar. X'in alabileceği değerler toplamı nedir? Arkadaşım uzun uzun yapabilirsin ama ben ne dedim sana? İçini 0 yapan değer kaç? 1.
İçini 0 yapan değerin 2 katı. Yani içini 0 yapan değer 1 ise bunun 2 katı ne yapar? 2 yapar. Alabileceği değerler toplamı 2'dir. Değer sağlamasını yapalım. X eksi 1 eşittir 2 ise x buradan kaçtır? 3'tür. X eksi 1 2 ise alabileceği birinci değer x1'i bulduk. Geldim x eksi 1 eşittir eksi 2 ise x eşittir buradan ne gelecektir? Eksi 1. Alabileceği değerler toplamı kaç çıktı? 2 çıktı. Ben zaten sana dedim 2'dir dedim. Hocam bunun hiçbirini yapmadan da görebilir miyim? Evet görebilirsin. Bak içini 0 yapan değer. Bunların hepsi aynı. Bunların hepsinin aynı olduğunu görürsen şurada gördüğün anda biter. Şu 6 ile sadeleştirmene bile gerek yok. İçini 0 yapan değerin her zaman 2 katıdır. Bu yöntemi kullanırsanız çok hızlı mesafe kat edersiniz diyoruz arkadaşlar. Kaçıncı soruyu çözdüm ben? 19. soruyu çözdüm. Hadi gelin şöyle biraz değişik sorular çözelim. Mesela neyi çözelim arkadaşlar? Mesela 21'i çözelim. 21 de güzel bir soru. Hemen 2'yi karşı tarafa attınız. 2x eksi 3'ün mutlak değeri eşittir 3x artı 2. Şimdi burada bir mutlak değer var. Burada x'li bir ifade var. Hiç takılmayın buna. Sanki bunu bir sayı varmış gibi düşünün. Ve bu ifadeyi açın. Bu ifadeyi açacak olursak arkadaşlar 2x eksi 3 burada bir sayı var ve bu sayı eşittir. Veya mutlak değer içerisindeki 2x eksi 3 bunun bir de eksilisine eşit olabilir. Hemen düzenleyecek olursam bilinenler bilinmeyenler bir tarafa atılır. Eksi 5 eşittir x'e. Buradan bir kök buldum. Devam ettim. Eksi 3'ü attım karşı tarafa. 5x. 3'ü bu tarafa atarsanız 1. X eşittir 1 bölü 5 gibi bir cevap elde ettik. Şimdi çözüm kümesini iki tane bulduk. Hemen çözüm kümesi nedir o zaman arkadaşlar? Eksi 5 ile 1 bölü 5 demeyin arkadaşlar. Yapmayın bu hatayı. Ne demiştim ben size? Bir ünitede çözüm kümesi buluyorsanız, x'in alabileceği değerleri tespit ediyorsanız o kümede tanımsızlık yapan bir durum var mıydı? Ona bir bakın ki mutlak değer ünitesinde vardı değil mi? Mutlak değer ünitesinde mutlak değerin içi ne olursa olsun sonuç negatif olamazdı. Dolayısıyla ben x gördüğüm yere yani eksi 5 olur, eksi 5 yazarım diyorsam sen buraya nasıl eksi 5 yazacaksınız? Buraya bakın, gelin eksi 5 yazın. X gördüğün yere eksi 5 yazarsan eksi 15 artı 2 olur. Mutlak değerin cevabı eksili bir şey olur. Olmayacağından dolayı arkadaşlar bu değildir kök. Bunu deneyecek miyiz? Evet, onu da deneyeceksiniz. Geleceksiniz buraya 3 çarpı 1 bölü 5 yazacaksınız ve burası daima artı yapar. O yüzden arkadaşlar bu eksi 5 kök olarak kabul edilemez. Köklerden biri ne demiştik? Bir daha bakayım. Evet, 1 bölü 5. O yüzden doğru cevap Adana seçeneği olmalıdır. Bunu da ifade ettik. Hemen 22. sorumuza baktık. Yakışıklı bir sorumuz daha var. Çarpanlara ayırmayla birleştirilmiş. Şu ifadeyi çarpanlara bir ayıralım. X'in karesi eksi 3x eksi 10 mutlak değer içerisindeki ifadeyi içini düşünerek yapalım. Bunu silelim. Gerek yok buna. Şimdi burası 5 olsa, şurası 2 olsa. Burası artı, şurası eksi olsa. Artı ile eksinin çarpımı eksi 10'dur. Toplamları ortayı verdi mi? Verdi. O zaman yazarken düz yazıyoruz. Yani x artı 5 çarpı x eksi 2'dir yukarıdaki ifadenin açılımı. O zaman mutlak değer içerisinde x artı 5 çarpı x eksi 2'nin mutlak değeri eşittir.
2 eksi x diye yazdık. Mutlak değerin içerisinde iki tane sayının çarpımı varsa ayrılabilir. Ayrı ayrı mutlak değerler şeklinde yapılabilir arkadaşlar. Şu şekilde yazdık. 2 eksi x. Buraya çok dikkat ediyorsunuz. Bunu dikkatinizi çekmek için farklı bir renkte yazıyorum. Arkadaşım x'in karesi eksi 4x eğer 0'a eşitse şunu yapabilir miyim? 4x'i diğer tarafa atacağım. X'in karesi eşittir 4x. Attım diğer tarafa. Her tarafı x'e böldüm. Her tarafı x'e böler iseniz x eşittir 4 çıktı. Arkadaşım x'in karesi diyorum ben. X'in karesi diyorsam iki tane kök bulman gerekir orada. Bir tane kök buldun. Kök bulma işlemlerinde sadeleştirme yaparsan kök kaybedersin. Köklerden birini sadeleştirdiğiniz için kök kaybedersiniz. Genellikle bu çok tavsiye edilmez yapılması. Ama ben size bir yöntem söyleyeceğim. O yöntemi kullanırsanız kitabımızın çözümde birinci yol verilmiş. Ben size çok daha pratik bir yol vereceğim. Şöyle arkadaşlar o yolda. Normalde x eksi 2 sayısıyla 2 eksi x'in artık aynı olduğunu biliyorsunuz. Bununla bunu sadeleştirmeyin diyorlar. Ben diyorum ki size sadeleştirin. Ama şunu unutmayın. Bununla bunu sadeleştirin. Yaptınız. Ne kaldı geriye? X artı 5. Burası gitti. Burası gitti. Burada hiçbir şey kalmadığına göre 1 kalacaktır. Yani orası 1 olacaktır. Şimdi x buradan kaç çıkacaktır arkadaşlar? Daha doğrusu şöyle yapalım hemen. Hızlıca şöyle düzelteyim. X artı 5 ifadesi ya 1'e eşit olacaktır. X artı 5 ifadesi ya da eksi 1'e eşit olacaktır. X buradan eksi 4 gelecektir. X buradan eksi 6 gelecektir. Bulduk. Hocam hani sadeleştiremezdim. Sadeleştirirse bir tane bulmam gereken kökü bulamıyordum. Diyorum ki ben sana sadeleştirdiğin sayı var ya onu 0 eşitle. O zaman x eksi 2 ya bunu eşitle ya bunu eşitle. Aynı şey zaten eşittir 0'dan x eşittir 2'dir diyoruz. Dolayısıyla denklemin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Köklerden biri 2'dir. Köklerden biri eksi 4, biri eksi 6'dır. O yüzden doğru cevap Bursa seçeneği olmalıdır. Bir daha söylüyorum. Eşitliğin karşı tarafına atıp ortak paranteze alma işlemi biraz zahmetli, yorucu bir işlemdir. Onun yerine sadeleştiremediğiniz o ifadeyi sadeleştirin. Ama sadeleştirdiğiniz sayının da sıfır eşitleme durumunu unutmayın diyoruz. Eğer ben unuturum diyorsan kitabımızdaki çözüm yap. Ama unutmam hocam çok güzel anladım diyorsan da bunu yap arkadaşlar ki ben bunu tavsiye ederim her zaman. Bununla alakalı detaylı bir sunumu ben size daha sonra ileriki videolarımızda anlatacağım. Göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi bakalım. Evet, hangi soruyu çözüyoruz? 23'ü çözelim. 23. soruyu çözelim. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın 23. soruyu ben çözmeden önce çözümünü şöyle bir göstereyim. Çözümü bu şekilde. Tablo çizmeniz lazım. İçini sıfır yapan değerler. 3'ün sağından olur, solundan olur, köklerden olur. Hepsini ayrı ayrı bulacaksınız. Sonra ortak çözeceksiniz falan filan, böyle zahmetli bir iş. Ne yapıyorum arkadaşlar? Sizler için ben yeni bir pratik yöntem söyleyeceğim. Daha öncesinde bir önceki videomuzda anlattım ama bir kere daha anlatacağım. Bu kadar uzun çözmüyorum arkadaşlar ben. Diyorum ki hemen içini sıfır yapan değeri bir yazın.
İçini 0 yapan değer nedir? Şunun içini 0 yapan değer, bunun içini 0 yapan değer 3'tür. Şunun içini 0 yapan değer eksi 7'dir. Yani senin kritik noktaların eksi 7. Peki şurası kaçtır arkadaşlar? Burası da 3'tür. Burada mutlak değerle alakalı şundan bahsedeceğiz. İki tane mutlak değer sıfıra olan uzaklığı, birinin sıfıra olan uzaklığı artı diğerinin sıfıra olan uzaklığı. İki tane uzaklığı topladığın zaman 10 birim yapmasını istiyoruz. Eğer burası kaç birim arkadaşlar? Eksi 7 ile eksi 3 arası kaç birim? 10 birim. İşte o zaman olması gereken şey şuranın yazdığınız kritik noktalarını. Burası 10 birimse, istenilen sonuç da 10 birimse x'in alabileceği değerler eksi 7 ile 3 arasındaki bütün değerlerdir. O zaman değerler toplamı kaçtır? Eksi 7 olur, eksi 6 olur, eksi 5 olur, eksi 4 olur, eksi 3 olur, eksi 2, eksi 1, 0, 1 ve 2 ve 3. Burada arkadaşlar eksi 3'ten eksi 1'e kadar olan bütün sayılar birbirini götürecektir. Sizin tek yapmanız gereken şuradaki sayıları toplamak. Eksi 6 ile eksi 4'ü topladınız. Eksi 10. Buradan da eksi 22 cevabını bulursunuz. Hemen ben size özetliyorum. Ne demek istiyorum? Bakın burası çok önemli. İzah edeyim ben size bunu. Dediğim gibi mat 2 ünitesinde, mat 2 konularında de kullanacaksınız. Birincisi şu arkadaşlar. Birincisini söylüyorum. Mutlak değer x eksi 2 artı mutlak değer bir tanesi de ne olsun? Şöyle artı 5 olsun arkadaşlar. Hemen buraya da dedim ki ben 15 olsun. Bunun çözümü şu şekilde. Eğer köklerini yazarsan bir tanesi eksi 5, bir tanesi de 2. İkisinin arası kaç birimdir? 7 birimdir. Bakın. İki tane mutlak değerin kritik noktaların arasındaki mesafe 7 birim. Oysa senden 15 olmasını istiyor. Yani senin köklerinin mesafelerinden daha büyük olmasını istiyorsa dışa doğru açacaksınız. Kaç birim açmanız gerekiyor? 15 birim olabilmesi için artı 8 birime daha ihtiyacım var. O zaman o 8 birimi her iki köke de kritik noktaya da dağıtarak eşit bir şekilde 8 birimse 4 birim bu tarafa atıyorsunuz. Burası ne olacaktır? 6. 4 birim geriye gidiyorsunuz. O zaman burası ne olacaktır? Eksi 9. O tablo ıvır zıvırları çizdiğiniz zaman da burası eksi 9 çıkacak. Burası 6 çıkacaktır. Birincisi budur. İkincisini söylüyorum. X eksi 3 artı x ne olsun? Şurası da artı 7 olsun arkadaşlar. 7 vermeyeyim. 7 çünkü yaptık sanki bunun benzerini. Oraya 8 verelim. Şurası da 11 olsun. Burası da 11. Şimdi x'in alabileceği değerler nelerdir dedim burada. Bu şartı sağlayan x'e hangi değeri verirsen 15 olur dedim. Eksi 9'u verirsen ve 6'yı verirsen dedim. Çok saniye içerisinde çözdünüz. Peki buna geldik. Aynısını bunda yapabilir miyim? Evet yapabilirsin. Bunun içini 0 yapan değer eksi 8. Bunun içini 0 yapan değerse 3'tür arkadaşlar. Eksi 8'i yazdınız. 3'ü de yazdınız. Eğer mutlak değerin kritik noktalar arasındaki mesafe 11 birim ise burada ve bu 11 birim bununla örtüşüyor ise fazlalık yok. Sağa sola açıl demiyor. Yani o kritik noktaların sağına sola açıl demiyor. 11 birim olmasını istiyorum. Zaten 11 birim. O zaman aradaki bütün değerler sağlar. Yani eksi 3 ile eksi 3 ile eksi 8 ile eksi 8 dahil 3 de dahil olmak üzere bu aradaki bütün değerler sağlar. Eksi 8 ile 3 değil. Aradaki bütün değerler de sağlar diyoruz. Üçüncü olarak da arkadaşlar bu ikincisiydi. Onu yazdım hemen. Üçüncüsü olarak da şunu söyleyeceğim. X eksi 1 artı x eksi 9 eşittir 3 dedim. Hemen yazdığınız sayı doğrusunu köklerden biri 1'dir. Köklerden birisi de 9'dur. Kökler arasındaki mesafeye baktığınız zaman 8 birim. Kökler arasındaki mesafe 8 birim ama soruda demiş ki 3 birim olacak. Burada arkadaşlar fazlalık var. Yani kökler arasındaki mesafe 8 birim. Orada 3 olsun diyor. İçe doğru bir eksiltme olmayacağı için burada eğer şuradaki sonuç sizin kökler arasındaki mesafenizden küçükse burada arkadaşlar kök yoktur diyeceksiniz. Tamam mı? Burada kök yoktur dedik. Burada 3 tane pratik yol verdim ben size. Dolayısıyla tablo çizmeden çok uzun bir şekilde yapmadan kısadan hemen soruyu çözeceksiniz diyoruz arkadaşlar. Hemen 23'ü de çözdüm. Bu sorunun benzerini ben daha önce konu anlatımında çözdüğüm için geçiyorum. Hemen hangi soruyu çözelim bakalım. Şunu çözebiliriz. Mesela ben 25'i bir daha 25 bunu da çözdüm sanki. Buna benzer. 26'yı çözeyim arkadaşlar. 26. soruyu çözelim. Eşitsizliklerde ne demiştik biz? Eğer bir mutlak değerin içerisindeki ifade büyüktür ya da büyük eşittir der ise bir şeyden bunu bir aynen yazıyorsun. Bir de eksilisini yazıyorsun arkadaşım. 3'ü bu tarafa atarsanız x büyük eşittir 8'den olmalıdır. 3'ü diğer tarafa atarsanız x küçük eşittir eksi 2'den olmalıdır. Ne demek isterim? Şunu demek isterim. Şurada sıfırımız var. Şurada eksi 8'imiz var. Şurada da 2'miz var. Diyor ki bana x gördüğün yere eksi 8 değil düzelteyim. Şurada eksi 2 burada olması lazım. Burası eksi 2 olması lazım. Şurasının 8 olması gerekiyor. Şurayı hemen düzeltelim. Biraz da orantılı yazalım değil mi? Güzel olsun madem özeniyorsak sorularımıza bunda da özenelim. Eksi 2 şurada olsun. 8 sayısı da burada olsun. Diyoruz ki burada 8 dahil 8'den büyük değerler, eksi 2 dahil eksi 2'den küçük değerleri verirsen bu şartı sağlarmış. Şu aradaki hiçbir değeri veremezsin. Verin mesela 2 verin çıkmayacaktır. 3 verin çıkmayacaktır. O yüzden arkadaşlar doğru cevabımız nedir bir bakalım. 8 dahil 8'den sonsuza kadar bütün değerler değil mi? 8 dahil sonsuza kadar. Bir de birleşim eksi 2'den küçük değerler. Eksi 2 dahil eksi sonsuza kadar olan değerler olmalıdır. Sonsuzlar hiçbir zaman kapatılmıyor demiştik. Bakalım burada hangisinde var? Ceyhan seçeneğinde var arkadaşlar. Devam ediyorum hemen. Bir de neyi çözelim? 27. Soruyu çözelim. Bununla alakalı iki farklı yol yapılıyor. En pratiği şudur arkadaşlar. Hemen söylüyorum size. 3'ü yazdınız. X artı 2'yi yazdınız. 5'i yazdınız. Bir de şunu yapın. 3'ü yazın. İçerideki ifadenin bir de eksilisini yazın. Hemen bulacaksınız soruyu. Sadece içeridekini bir artılı yazın, bir eksili yazın. Sonra standart eşitsizliklerdeki çözüm tekniği kullanılır. İşte bulduk.
Sonra bunu atacaksınız bu tarafa 5 eksi x buradan ne gelecektir? 7. Her tarafı eksiyle çarpın. Eksi 5 yön değiştirdi. X yön değiştirdi arkadaşlar. Eksi 7 şeklinde bulundu. En geniş çözüm kümesi nedir demiş. Burada hemen yazacak olursak 1 ile 3 açık aralığında olması lazım. Buradaysa ne olacaktır arkadaşlar? Eksi 7'den eksi 7 açık olacak değil mi? Çünkü burada açık vermiş. O zaman düzeltelim şurayı. Eksi 7'den açık, eksi 5'ten kapalı şeklinde olması gerekiyor. Bunun birleşimleri olması lazım. Hangisinde var? Bakıyorum. Ceyhan seçeneğinde arkadaşlar. Doğru cevap Ceyhan seçeneğinde olması gerekiyor. Evet, sorularımız bu şekilde arkadaşlar. 28. soru da yine benzer yaptığımız sorulardan bir tanesi. O yüzden bir sonraki ünitemiz üslü sayılar konusuyla devam edeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi sorularınızı bekliyoruz. Takıldığınız yerler varsa bize iletin arkadaşlar. YouTube kanalımızdan, Instagram kanallarımızdan bize ulaşabilirsiniz diyoruz. Görüşmek üzere.